Yo yo yo, herkese selamlar dostlar bugün. <laughs> Bugün ne oldu? Tabii ki de alacakların olduğu gibi bütün oyunların sıfır halinde gözüktüğü ama bu sıfır normalde sıfır olamaz. Sebebi ise tekrardan hata oluşması ve hata oluşması ve bütün oyuncuların mesela ne diyeyim çevirdiğim burada bazı oyuncularımızın deneyim, deneyim bulma sorunları yaşadığınızı farkındaymışız. Ekibimiz olarak üzerinde çalışıyor. Anlayışınız için teşekkürler dedi. Çalışmaya başlıyorlar nedense, onun gibi düşünebilirsiniz. Oyuna girebilirsiniz. Normalde oyunda bir sıkıntı yok. Bu webde sıkıntı var. Bu web, webin sıkıntısını çözdüğünde oyuna devam edebiliriz. Sadece ee, birkaç yayıncı bunu söylüyor. Roblox çöküyor mu? Hiçbir yalanı uydurmuşlar yine. Demin ee, demin demedim ama şey bir tane e, oyuna girdiğinizde zaten oyunda hiç e, normalde ne alıyorsunuz? Hiçbir şey almıyorsunuz tabii ki de. E, normalde e, oynayabileceğiniz oyunu oynayın. Sadece bu yazı aklınızda kalmasın ki size ben uyarayım dedim. Bu arada bütün videoları izlemediyseniz bütün videoyu izleyin. Bir video hariç. İlk baştaki kanal silinmesi. Neyse. Oni, oynadığınız oyunların hepsi burada. Bir dakika. Bu silinse çıldırırım. Eğer buradaki sıfırı gördüysem çıldırırım. Elbette Robux gitmez de. Aynen gitmemiş. Burada otuz Robux'u karşılığımı almıştım. Size ne göstermek istemiştim? Please Donate'i falan göstermiştim galiba size. Yoksa olmadı. Yoksa yani. Normalde e, geri kalan önceki yıllara bir bakacağız. Normal önceki yılda iki bin, yok iki bin değil. Normal totalde iki bin iki yüz seksen olarak bir harcama yapmış, to-, toplamışım. iki yüz kırk iki bin dört yüz birini harcamışım ama bu mantıklı gelmedi bana. Yoksa geri kalanı dört K'lık mıydı? Hiç anlayamadım.
Daha sonrasına bir fark ettim. Zaten buradan grubun yarısını çekmiş. Ne bileyim ne. Neyse, e, normalde oynayabildiğiniz oyunlarınızı oynayacaksınız tabii ki de. Düzeltmeyle bir sıkıntımız kalmayacak. Topluluk kısmında ise Twitter'da can hiç bir yayın falan hazırlarlar. Yayınladığı birkaç yorumlarınızla cevap, cevaplayabilirsiniz normalde. Şimdilik bu kadar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Yarın, yarına sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Eğer arkadaş, arkadaşınız da Bibi, Bilal ya da Vekna adında bir arkadaşım olsa da bunlar benim çok en iyi, en iyi arkadaşlarım. Please Donate oynamak istiyorsanız tabii ki de buradan Please Donate diye oynayabilirsiniz. Açıklamanın kısa bir açıklaması olsun ki sizlere gösterebileyim. Evet, açılmadı çünkü G P U çok kasıyor. Şu anlık, e, oyuna girmeden önce play kısmını tıklamadan ilk önce burayı okumanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmını lütfen okuyun ki ona göre oy-, oynayabilirsiniz. Please Donate'in ilk önce, e, claim olan yerlerinize standlarınızı ekliyorsunuz. Stand dediği yer kendinize bir kurulum gibi bir limonata tezgahı açmış gibi bir yer sayılır orası. İstediğin her şeyi söyleyebilirsin eğer istiyorsan. Eğer fakir ya da zengin kişiler ya da arkadaşlarına bağış, e, bağış istiyor, ba-, bağış gönderebilirsin ya da, e, Robux isteyebilirsin. Eğer, e, tişört ya da shirt gibi, e, ya da oyun pasları, Game Pass yani, bunları satışa çıkarabilirsin diyor. Bunları satışa çıkardığında senin elindeki olan elindeki olan kendi yap-, yaptığın oyun pas ya da, e, giysiler, onları satışa çıkardığınızda oyundaki, e, satışta belirlenecektir. Belirlendiği sürece, e, otom-, otomatik olarak ya da, e, Otomatik olarak se, ba, se, se, e, of, konuşamadık. Alt üstü olan e, şurada yeşil olarak sıraya dizilecektir. Üst tarafta mesela burada beş Robux var. Bunu alıyorum, tıkladım. Daha sonrasında bir kişi aldı diyelim. Yarısını üç Robux'unu aldınız normalde. Yüksek bir bağış aldıysanız altı yüzünü alıyorsunuz. Mesela şöyle. bir K Robux attı mesela ama mesela, e, mesela şöyle. Aldığınız bir K donate'inizi yarı, yarısını, e, Roblox alıyor. Yarısını da oyundaki ya-, yaptığı kişi alıyor. yüzde onunu karşılıyor. Roblox ise yüzde otuzunu karşıladığı için siz altı yüz alıyorsunuz. Eğer inanmayanlar varsa diyor, e, bu pas, Game Pass ya da, e, giysiler gibi satıldığı anda her bir haftalığına Robux'unuzun karşınıza çıkması için buradan size açıklamış. Buradaki translation yani, e, section yani buraya tıkladığınız zaman da zaten buradan Robux'unuza buradan ulaşacaksınız. E, kendine ait bir, e, güncellemelere katılmak istiyorsanız diyor. Buradan da gruba katılın diyor. Oyunu yapan, e, ilk aklına gelen Hazem mi Roblox adında biri. Program yapan Fevkezi Hazem yap, Hazem yapmış. Map ya da bütün modelleri yapan Kelzo adında Roblox'cumuz. Bu boot modellerini bulan No, Noroi ve, e, Copyful Donation, e, bağışların, e, seslerini hazırlayan Home Brave Dev adında biri. Bir sürü, e, birkaç tane, e, efekt kullanılan Kirby Zaz adında biri. Dijital, e, olarak da, e, Quantum Roblox grubun bir parçasıydı. O yüzden bu planı sadık kaldılar. Oyunu oynayan kişiler çoğaldı, favorisi arttı. Fazladan zi-, katılan kişi artıyor. Konuşma serbest, e, konuşma açık. Sadece başka yerde. Ya-, yaratılalı, e, birkaç ay önce oldu. Güncelleme ise tamamen farklı. E, Peki e, sadece yirmi sekiz kişi katılabilir. Bunun herhangi bir macerası falan filan yok. İstediğinizi alıyorsunuz. Ama gerçi yuh diyorum yani. <laughs> Kendinize özel server açabiliyorsunuz. Tabii ki de açabilirsiniz. Bakın buradan price dedi. Robux olmadığı için burada free yazıyor. İstediğiniz gibi kendinize V I P server açabilirsiniz. Arkadaşınız geliyorsa size bir ödül veriyordur. Onun gibi düşünebilirsiniz. Hepinize hoşçakalın diliyorum. Çok uzun bir video oldu. Kusura bakmayın. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz.